Eylül ayının son çarşamba gününden herkese merhaba. Birazdan Eylül başında başlattığımız serinin finalini yapacağız. Dünyanın en iyi sonbahar otelleri ve ilk beş sıra. Eylül başından beri dünyada seyahat edilebilecek en iyi sonbahar otellerini tanıtmaya, anlatmaya çalışıyorum. Sıra geldi en güzel bölüme, ilk beşe. beş numarada gerçekten olağanüstü bir otel var. Grand Hotel Victoria Concept and Spa by R Collection Hotel. Tam adı bu. Como Gölü'ne gideceğiz efendim. İtalya'nın kuzeyine, Como Gölü'ne. E, Como Gölü böyle aşağıya doğru bir çatal şeklindedir ve Como o çatalın e, karşıdan baktığınızda sol alt ucundadır. Ama ben sizi Como şehrine götürmeyeceğim. Aynı gölün üzerindeki Menaggio şehrine götüreceğim. Çünkü Menaggio çok güzel bir şehirdir ve karşısında inanılmaz iki köy var, iki şehir var. Biri Bellagio, biri Varenna. Ve tam olarak oraya bakar, o manzaraya bakar. İşte tam o manzaraya bakan olağanüstü bir otel. Grand Hotel Victoria Concept. Şimdi bu otelin e, Menaggio şehir merkezine ya da köy merkezine diyelim yüz metre mesafede olduğunu ve göle sıfır konumlandığını söylemeliyim. Panoramik bir teras restoranı var. Dillere destan. İşte bu olağanüstü sonbahar oteli de iki tane fiyat vereyim şimdi size. Fiyatları on Ekim gecesine aldım. Bir gecelik oda kahvaltı fiyatlar. Biliyorsunuz yurt dışında öyle yapmaya çalışıyorum. Bu güzel otelin prestij odasında, ki bu oda e, park manzaralı bir odadır. yirmi altı metrekare yaklaşık. yedi yüz elli üç euroya kalabiliyorsunuz oda kahvaltı bir gece. Bugünkü kurdan çevirirsek on üç bin altı yüz Türk lirası gecelik. Eğer bu kadar güzel bir otelde böyle bir gölün üzerinde ben göl manzaralı bir suite'te kalacağım kardeşim derseniz, işte o zaman elli beş metrekarelik göl manzaralı suite'inin fiyatı bin altı yüz otuz dokuz euro gecelik, yani yirmi dokuz bin altı yüz Türk lirası. Uzaktan bakalım, müthiş manzaralar, şahane otel, Grand Hotel Victoria Concept and Spa. Como Gölü'ne gidiyoruz, Menaggio'ya gidiyoruz. Dünyanın en iyi sonbahar otelleri listesi beş numara.
dört numarada Zimbabwe'ye götüreceğim, Afrika'ya götüreceğim sizi. Gerçekten dünyanın tek blok halinde, yani bölünmemiş tek blok halindeki en büyük ve en yüksekten düşen şelalesine, Victoria Şelalesi'ne ve Victoria Şelalesi yakınlarında The Stanley and Livingstone Boutique Hotel diye bir otel var Zimbabwe'de. Şelaleye iki nokta iki kilometre mesafede, zaten daha fazla yaklaşamıyorsunuz tabii, koruma var, milli park var. Elephant Walks diye bir alışveriş merkezi ve sanat köyü var orada. Oraya da on bir kilometre mesafede çok farklı, çok değişik bir otel bu. yetmiş metrekare özel havuzlu bir suite'indeki fiyat altı yüz elli dört euro, on Ekim gecesi bir gece oda kahvaltı. Türk lirası karşılığı on bir bin sekiz yüz Türk lirası. The Stanley and Livingstone Boutique Hotel, Zimbabwe. Dünyanın en iyi sonbahar otelleri. dört numara. Şimdi bir şatoya gideceğiz. Şato Otel'e. on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir şato otele götüreceğim sizi. Schloss Hotel Kronberg gideceğimiz yer. Frankfurt, Almanya. Burası hem bir golf oteli hem bir kale oteli, öyle düşünün. Olağanüstü göreceksiniz. Olağanüstü bir kale. Ee, İmparatoriçe Victoria zamanında yapılıyor. Alman İmparatoriçesi Victoria zamanında yapılıyor. bin sekiz yüz doksan üçte tamamlanmış bu bina, bu yapı. Olağanüstü mobilyalar var içerisinde. Müthiş bir e, döşeme var gerçekten. Ve sanat eserleriyle dolu tabii ki bir Alman şatosundan bahsediyoruz. Yine iki tane otel oda fiyatı vereceğim. Bir tanesi yirmi metrekare böyle heritage room dedikleri, hani çok standart, çok basit bir odada kalırsanız geceliği iki yüz seksen dört euro, yani beş bin yüz elli Türk lirası. Ben böyle bir yere geldim, böyle bir kalede kalıyorum. O zaman Kraliyet Suite'inde kalırım. Royal Suite'de kalırım. Castle Royal tam adı. Bu odada kalırım derseniz o da yüz elli metrekaredir. Olağanüstü mobilyalarla süslü bir oda bu. bin sekiz yüz on dört euroda gecelik fiyatı var. Türk lirası karşılığı otuz iki bin sekiz yüz lira. Dünyanın en iyi sonbahar otelleri üç numara. Schloss Hotel Kronberg, Frankfurt, Almanya. Böyle dünyanın enleri listesinde size olabildiğince bildiğim, takip edebildiğim en güzel otelleri anlatmaya çalışıyorum. İşte onlardan bir tanesine daha geldi sıra ve listenin iki numaralı sırası bu. Böyle bir otelin ülkemin topraklarında olmasından gerçekten gurur duyuyorum. Müthiş bir otel bu. Olağanüstü bir tasarım, ödüllü zaten.
Ee, Kapadokya'ya gideceğiz efendim. Kapadokya'da sizi Ürgüp'e götüreceğim ve Ürgüp'te Sacred House isimli muhteşem bir otel var. iki bin on dörtte butik otel kategorisinde en iyi renovasyon ve tasarım ödülüne sahip bu otel. O kadar iddialı, o kadar güzel bir otelden bahsediyorum. iki yüz elli yıllık bir Rum konağında renovasyonla bir nevi yeniden hayata kavuşmuş ama olağanüstü bir renovasyondan bahsediyoruz. Nevşehir Havalimanı'na kırk dokuz kilometre mesafedeki bu otel çok anlatılabilir bir otel değil. Eğer Kapadokya'ya, Nevşehir'e yolunuz düşerse, bu otelde kalacak bütçeniz yoksa, ki benim de yoktu örnekse, ben de en son Kapadokya'ya gittiğimde başka bir otelde kaldım ve size iki bölüm halinde bu kanalda Kapadokya'yı anlattım, hatırlarsınız. Ama bu otelde gidip bir kahve içmenizi öneriyorum. Gerçekten müthiş, müthiş. Ee, Superior Deluxe odasında otuz beş metrekarelik daha standarda yakın bir oda diyelim. üç yüz yetmiş dört euro efendim on Ekim'de bir gecelik fiyatı, oda kahvaltı Türk lirası karşılığı altı bin yedi yüz altmış lira. Ama bir de böyle bir tasarımın olağanüstü bir suite'i var. İsmi Sacred Suite, Kutsal Suite yani yetmiş dört metrekare bu Sacred Suite ve fiyatı on Ekim'de bin yüz on bir euro gecelik oda kahvaltı, yani tam yirmi bin Türk lirası. Nefis bir otel, üstelik kendi topraklarımızda, burada Kapadokya'da, Ürgüp'te iki numara Sacred House.
Ve geldik listenin bir numarasına. dört haftadır size dünyanın en iyi sonbahar otellerini anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum. İşte sıra geldi bir numaraya, yine bir şato oteli ama bu kez daha kuzeyden. İskoçya'dan, hatta İskoçya'nın da kuzeyinden, Highlands'den, yani yüksek topraklardan geliyor. Otelimizin adı Inverlochy Castle Hotel. Fort William diye e, çok güzel bir şehir, kasaba var öyle söyleyeyim. Ve Fort William'a altı buçuk kilometre mesafede bu şato. E, Highlands'de dediğim gibi yüksek topraklarda, İskoçya'da ve Inverlochy Castle Hotel on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir şato aslında. Fakat başından beri neredeyse bir otel gibi de kullanılmaya başlanmış. Batı yüksek topraklarda, West Highlands denen yerde müthiş mobilyaları, müthiş de bir sanat koleksiyonu var. Gerçekten yemyeşil, olağanüstü bir doğanın içerisinde bir on dokuzuncu yüzyıl taş şatosu hayal edin. Hayal de etmeyin, az sonra göstereceğim. İki kişilik oda, otuz altı metrekare standart bir odadaki fiyatı gecelik yedi yüz yirmi sekiz euro, on üç bin yüz elli Türk lirası seviyesinde bugünkü kurla. Eğer göl manzaralı bir suite isterseniz ki altmış üç metrekare o zaman o suite'in boyutu sekiz yüz otuz iki euro, o da on beş bin seviyesinde, yani aralarında çok az fark var. Dolayısıyla suite tercih edilebilir eğer bu bütçeye sahipseniz. Nefis bir ülke İskoçya. Hani gidip gezmekten en çok keyif aldığım ülkelerden bir tanesi. Nefis bir bölge Highlands, yüksek topraklar. İşte oradan bir sonbahar oteli Inverlochy Castle Hotel, Fort William, Scotland, İskoçya'dayız efendim. Buyurun.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse.
Sonbahar doğanın renginin değiştiği ve çok keyifli manzaralar sunan bir mevsim bize. İşte o manzaralara uygun yirmi tane dünya çapında otel getirdim karşınıza. Son dört haftada bugün finali yaptık. Bugün bitti. E, haftaya çarşamba günü yine yurt dışında olacağız. Yurt dışı otelleri anlatacağız ama artık biraz daha şehir tarafına dönerek anlatmaya çalışacağım. Ama cumartesi günü başka bir programda yine karşınızda olacağız. O bölüme kadar beğendiyseniz bu işareti esirgemeyin, abone olmayı unutmayın ve yorum yapın. Şayet yorum yaparsanız kırk sekiz saat içerisinde elimden geldiğince yanıt vermeye gayret ederim. Türkiye'nin profesyonel bir otelci tarafından yapılan belki de tek otel öneri programından hepinize iyi günler, keyifli bir çarşamba akşamı diliyorum efendim. Hoşça kalın.